Motor kayışı. Yolların yol olmadığı, arabaların çok kayış kırdığı, insanın yıprandığı bir dönemde yola çıkan Yüksel, başkasının arabasına şoförlük yapıyordu. Kamyonun son kontrollerini de yapmış, yedek kayışı da alarak yola çıkmıştı. Yolda saatlerce beklemek gibi kötü bir durum olsun istemiyordu. Kayışlar ne hikmetse o zamanlar çabuk kopuyordu. Herkes de bunu bildiğinden tedbirini alıyordu. Yüksel zaten her şeyi önceden hazırlayıp yola öyle çıkan tedbirli, becerikli bir şofördü. Onun bu özelliğini herkes bilirdi. Tozlu yollarda seyrederken önüne ışığı yanıp sönen bir araba gördü. Yol kenarına çekilmiş çaresiz bekliyordu. "Hayrola, niye bekliyordun?" dedi Yüksel şoföre tahmin etmesine rağmen. "Kayışım koptu. Birdenbire koptu. Yardım istemek için bekliyorum" diye çaresizliğini arz etti şoför. Yüksel kendisinde olan yedek kayışı verirse, kendi yarı yolda çaresiz kalırsa ne yapardı? Bir yandan bu çaresiz adamı memnun edip bitirmek istiyordu. İş bitirmek istiyordu. Bu ikircikli düşünceler arasına gidip gelirken, elbet bunun işini görürsem biri de beni sıkıntıya düştüğümde bana yardım eder. İnsanlık öldü mü diye içinden geç gelen bir güzel duyguyla yedek kayışı ona vermeye karar verdi. "Ben de bir yedek kayış var, sana vereyim" dedi. Şoför çok sevindi. Hızır'a kavuşmuş gibi geldi ona. Bu çaresizlik anında böyle yardımı ancak Hızır yapabilirdi. Yüksel'in ellerine sarıldı. "Ben seni gökte ararken yerde buldum. Sabaha karşı beklersem arabadaki yüküm mahvolur. Bana ne kadar büyük bir yardımda bulunduğunuzu bilemezsiniz" dedi. Orada Yüksel'in yardımıyla kayışı kamyona taktılar. O önde, Yüksel arkada yol devam ettiler. Öndeki şoförün işi acele olmasından araya açtı. Yol çatalında onu bekledi ve vedalaşarak yollara ayrıldı. Yüksel bu bozuk yollarda hızlı gitmek istemiyordu. Ne kadar dikkat etse de biraz önceki şoförün başına gelen onun da başına gelebilirdi. Araba kayış kırmıştı. Yüksel şimdi kendi başına gelen felaketten sonra yedek kayışı başkasına vermenin pişmanlığını yaşarken bir taraftan da ben ona yardım ettim, onu yolda bırakmadım, elbette bana da yardım eden olacaktır deyip yere çöktü. Bir yandan da elini çaresizlikten yere sürmekte, ne yapacağını düşünmekteydi. Eline bir şey takıldı.
Burada ören yerde her şey olabilirdi. Bir yılan çöreklenmiş de o farkında varmadan onun üzerine elini gezdirmiş olabilirdi. Böylece öfkesini çekmiş de olabilirdi yılanın. Daha dikkatli baktığı, dokunduğu nesneye, o da ne? Arayıp da bulamadığı kopan kayışın yenisiydi. Oraya nereden ve neden bırakıldığını hiç kendi bilemedi. Hiç olmadık yerde, hem de onun kaldığı ve çöktüğü yerde bu yeni kayışı kim ona göndermişti? Bu yeni kayışla arabayı uzun müddet daha kullandı. Hiç arıza vermedi kayış. Seneler sonra kamyonu patron başkasına sattı. Yüksel araba satışında hazır bulundu. Kamyonu alan yeni sahibine arabanın özelliklerini anlatırken, arabanın kayışı İngiliz malı, kıymetli bir özelliğe sahiptir. Sakın değiştireyim falan deme diye tembihte bulundu. Küçük kasabada eski emektarını alanla karşılaşınca kayışından da söz açmadan edemedi Yüksel. O günden beri hiç kayışı değiştirmedim. Hakikaten iyi bir kayışmış. Şeytan kulağına kurşun maşallah var dedi yeni sahibi. Yüksel kayışın sırrını kimseyle paylaşmadı. Fakat oğluna anlattı bu sırrın izini süren yazar, saklanması gereken sırrı şimdi burada açıkladı. Bu bir sırdı fakat açıklandı.